Hani bıçak dayasan bilenir etimde. Etimle kemiğimle yaşıyorum olmayışını. Geçen günler, saatler, dakikalar, hatta saniyelerde hissediyorum gittiğin günü. Biliyorum, artık yoksun ve olmayacaksın. Buna alışmak için zaman geçsin istemiyorum. Testere gibi gidiş ayrı, geliş ayrı yırtıyor etimi, kemiğimi olmayışına alışma süreci. Ama geçecek biliyor musun? Sensizliğe verdiğim bütün saniyeler. Sen giderken beraberinde götürdüğün kalbime ihtiyacım kalmadı. Sen yoksan kan pompalamaktan başka ne işe yarıyordu ki zaten. Kanım çekildi otobüse bindiğin o an. Egzozun dumanı, arabanın tekeri. Evet evet. Egzozun dumanı kaçtı gözlerime. Karbon monoksit gazındandır aylardır durmayan gözlerimin yaşı. Yoksa iliklerimin sızlamasının yokluğunla hiçbir ilgisi yok. Biliyor musun? Gelmekten başka çaren olsun istemiyorum. Benden başka kimseye gül istemiyorum. Ne olursun. Söyletme beni. Öldürme beni.